Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Kardeşlerim diyemiyorum, arkadaşlarım diyemiyorum çünkü takipçim yok. Takipçi olmadan da yani büyük şeyler istemiyorum ben sizden. Bu benim ilk videom. YouTube'a ilk defa video atacağım. Sizlerin sayenizde daha büyük, iyi yerlere, iyi ekipmanlara sahip olmak istiyorum. Oyun videosu, oyun için düzenlenmiş bir kanal ama aslında oyun çekecektim. Bunun için bir özel bir video yapmak istedim. Bakalım şu anda çok bir like beklememe gerek yok. Yani ilk videom sonuçta. Onun için beni büyütmek istiyorsanız, beni abinizi sevdiyseniz, bu arada abinizi çocuklar için yapacağım. Yani bu 10-15 yaşında olanlar da izleyebilir. Sıkıntısı yok yani. Beğendiyseniz izleyebilirsiniz abi. Siz neden küçüğüm, ben küçüğüm diye neden izlemiyorsunuz? O zaman videomuza puf geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle bir insanım ve çocuğum yani. 11 yaşındayım. Şöyle güzel çizimler de var. İnsanım, 11 yaşındayım. Ortaokul okuyorum. Yunus Emre Ortaokulu'nu okuyorum. İstanbul'da yaşıyorum. Şöyle şeyler var. Kafanı nasıl kullanıyorsun diyeceksen şöyle. Bununla kullanıyorum arkadaşlar. Yani şu okula nasıl yüksek sınavda yüksek not alıyorsanız, bu arada ortalamanız kaçtı? Onları yazabilirsiniz alta yoruma. Yani ben bununla okuyorum. Bundan biliyorum. İstanbul'un neresinde yaşıyorsunuz derseniz Yedikule'de yaşıyorum arkadaşlar. Bunun destekleriniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.